Bana dağıtıcı deseler de ben hiç dağıtmadım. Dünyanın neresinden gelirse gelsin, cihetimdeyse emanetin adresi, gittim ve oraya bıraktım. Oraya bıraktım hasreti, sevinci, borcu, alacağı. Ben alın terimin elçisiyim. Elçiye zeval olmaz derler ama Konya'da 3 kişi öldürdü beni. Ben niye öldüğünü bilmeyen Veli Sadıç'ım. Hiç kimseye dememiştim. Yorgunum, veresiyem çok, açım. Gururluydum çünkü. Dilenmeden, çalmadan, öldürmeden avutabildiğim için hanemdeki 3 kaşığı. Ben niye öldüğünü bilmeyen Konyalı postacı Veli Sadıç'ım. 168 yıllık bir ışığın küçücük huzmesi nasıl zor geliyor anlatamam. Bir tümsek ve iki taş arasında bir mezarda bu küçücük huzmenin kalleşçe söndürülmesi. Bana dağıtıcı deseler de ben hiç dağıtmadım. Oysa istemez miydim şöyle felekten bir gece hafiften bulutlayıp kafamı unutup sırt çantamı bir köşe dağıtmayı? Dağıtsam efkarını vakitsiz giden arkadaşlarımın, plaktan yükselirken o türkü, bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Dağıtsam bu türküyle postacı kederini yükleyerek, her gün posta günü canım sıkılır. Ama dağıtamam. Buna ne yorgunluğum el verir ne param. Yani dağıtmak ne kelime. Ben bu meslekte hep çektim. Hasret çektim mesela mektup mektup. Her ayın 15'ini iple çektim. Çamurlu mahalle yokuşlarında ağır posta çantamı çektim. Yük de ağır, para da hafif çektim. Borç götürmüşsem eğer kahır çektiğim de oldu. Ama bir de kafam kızdı mı her şeye rest çekerim. Konyalı Veli ve Artvinli Tuncer gibi. Bana dağıtıcı deseler de ben hiç dağıtmadım. Aşk mektubunu alanın yüzündeki sevinci derledim. Ölüm telgrafını alanın yüreğindeki acıyı topladım. Ben Artvin'de çantasını sırtlayıp cihetine giderken kalp krizi geçirip ölen Tuncer Tekim. Ve çantamı omuzladı aynı anda ötekim. Birimiz mezarlığa uğurlanırken acısını yüreğine gömerek göreve gitti ötekimiz. Ama tesellimiz var. Aşk mektuplarında bakidir ismimiz. Hani mektuplarını getiren postacımız vardı ya, kır saçlı postacı Tuncer abimiz. Tanırsın sen işte onu, evet sevgilim onu. Mektubunu getirirken kaybetmişiz minvalinden.
Kim dağıtıcı derse desin, doğrusunu biliyor ya mahalle çocukları, gam değil, hiçbir şey gam değil, mahalle çocukları biliyor ama gamdır hesabı sorulmadıysa hala Konya'da yerde soğuyan kanımız, Artvin'de ölümü anlatamayan doktor raporlarımız. Sözüm de sitemim de meclisten içeridir. Meclisten içeridir ayıbımız. Hani ne demiş ki atalarımız? Kol kırılır, yen içinde kalır. Kalsın o halde yenimizin içinde canımıza yetmiş satırımız.